Selamünaleyküm arkadaşlar. Yakan Borsa kanalına hepiniz hoş geldiniz. dokuz Ekim iki bin yirmi üç Pazartesi gününde e, bugün Aselsan'a bakıyoruz. Ar- arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi e, bugün ne olmuş? Yüksek bir hacimle hop artı yedi nokta yirmi üç ile kapatmış arkadaşlar. Önümüzde bir şöyle bir baktığımızda arkadaşlar, hatta şu tam şurada olması lazım. Aynen. E, bir kırk üç nokta doksan altı seviyesi var. Onun biraz altına kapatmışız bugün. Hatta onun üstüne de geçmişiz ama e, kapanışı onun altında yapmışız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi büyük ihtimal bir tavana bir yakın gibi seyretmiş. Ondan sonra biraz düşmüş arkadaşlar. Şu an Aselsan açısından arkadaşlar durumumuz nasıl yani? Pozitif. Görmüş olduğunuz gibi bu kanalın içerisindeyiz hala. Ee, böyle bir dönem değil hatta arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi böyle dört beş altı günlük, hatta böyle bir haftalık dönemde falan bir yatay seyretmişiz biraz. E, hatta arkadaşlar şu, şu destekle beraber görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sürdürmüşüz. Desteğimiz kaç? otuz, e, otuz dokuz nokta doksan, otuz dokuz nokta seksen sekiz kuruş arası. Buradan arkadaşlar tekrardan da yukarı vermişiz arkadaşlar. E, temennimiz bu yükselişine devam etmesi. Başka bir zirve noktası var mı bu hisse için? Bakıyoruz, yok. Rekorları kırmaya devam eder diye umuyorum arkadaşlar. Ee, yarın ne olmasını istiyoruz? Ee, arkadaşlar bir kırk üç nokta doksan altının üstünde kalabilirse, atması değil kalabilirse arkadaşlar güzel olur. Ama şu anki yükselişi ee, şu an böyle full artı artı gitmesi bu aralar ee, iyidir. Zaten arkadaşlar şimdi bir savaş olayları falan filan var biliyorsunuz. Ee, ondan olacaktır ki arkadaşlar ee, gerek şeyler olsun, e, kişiler falan işte Aselsan'a ne yaptı? Güveniyoruz, destek atıyoruz diye falan filan alım yapmış olabilirler. Veyahut işte yatırımları buraya çekmiş olabilirler arkadaşlar bu ara. Ee, görmüş olduğunuz gibi zaten e, konuşurken çizdim arkadaşlar. Bir tane düşüş trendimiz varmış. Tekrar kırmışız yatay. Daha sonra bir yukarı daha şey yapmışız. Ee, bakacağız arkadaşlar. Kanalın içerisinde kaldığı sürece sıkıntı yok. Ee, hareketlerini gözlemleyeceğiz. Yapacağımız şu an pek bir şey yok arkadaşlar. Önümüzde demiş olduğumuz gibi kırk üç nokta doksan altı seviyesi var. Burayı aşmamız asıl hedefimiz. Daha sonraki hedeflerimiz işte şu üst noktalar, noktalarına dolaşıp e, daha da yukarı atması olacaktır. Ama şu an öyle bir şey gözüktüğünü sanmıyorum arkadaşlar. Buralarda devam eder diye e, düşünüyorum. Arkadaşlar görüşlerim bunlardı. Görüşmek üzere.